Merhaba dostlar, bugün yine sizlerle bir grind videosunda daha birlikteyiz. Bugün Elvia Diyarı Quint Tepesi grind mekaniklerini göstereceğim size. Öncelikle lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım videonun sonunda ve abone olmayan arkadaşlar da abone olursa sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum ve videomuza geçiyorum. Evet dostlar, şimdi bakın Quint Tepesi'ne geldik. Hemen ESC'den şuradan av sahası bilgisine bakalım. Elvia Diyarı, Calpheon, Quint Tepesi. Öncelikle bizden ne istiyor? Burası 320 AP, 400 DP şartı var. Buranın istemiş olduğu AP ve potansiyel AP'de 1265 ve 1295 ile sınırlı ve 440 da DP istemekte. Burada bakın Calpheon Elvia Diyarı'nda kara çöküş küpesi düşüyor biliyorsunuz. Her bölgede bu küpeyi elde edebiliyorsunuz. Burası da atıyor. Onun dışında kadim ruh ışığı, bu size buff veriyor kısa bir süreliğine. Kutsanmış ruh parçası. Bunu düşürme ihtimaliniz var yaklaşık 9B civarında. Mühürlü kara büyü kristali, saf sihir yumağı ve burada unutulmuş boşluğun kutusu var. Bu kutuyu düşürdüğünüzde size debo yüzük veriyor. Minimum 2 tane. Şanslıysanız RNG'ye göre 4 veya 5 tane de atabiliyor. Aynı zamanda savrulan güneş kalıntısı, ele geçirilmiş nefes ve kristalize umutsuzluk. Burası ciddi şekilde atıyor. Kapras iyi oranda kapras atıyor ve buranın ana çöpü yanan troll postu 996B 1000 gümüş civarında bir fiyatı var. İşte bu da diğer çöpü bosslardan, ara ara çıkan bosslardan atan çöpü ve burada da işte doğal izi klasiktir atıyor. Dediğim gibi bu bölgeye geliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim hemen. Elvia diyarına giriş yapıyorsunuz ve troll yaşam alanı diyor. Hemen Calpheon'un sol üst köşesinde göreceksiniz. Peki ne yapıyoruz? Klasiktir, hemen at buff'ımızı alalım. At buff'ımızı aldık. Normal şu etkinlikten vermişti. Bunu kullandım. AP'nizi karşılıyorsa gerek yok. Vücut geliştirmelerimizi alıyoruz. Cesaret ve kutsamayı da alıyoruz kiliseden. Klasiktir. Basit kron yemeğe basıyoruz. Diğer etkileri alabilmek için hemen şuraya ekleme yapalım. 7 saat. Burada burası 300 AP'nin üstü olduğu için manzara tablosu açabilirsiniz ama çok az yaratık olduğu için gerek var mı bilemedim. Ben açmayacağım. Agris her yerde açıyoruz. Burada da açıyorum ve parçamenini de 2 seviyeye getiriyorum. Ayrıca hızlı dönebilmek adına velimi açıyorum ve isterseniz Aenk öz iksiri de basabilirsiniz. Şimdi bakın şuradan ana main spot'tan başlayalım. Buranın mantığını. Bakın şimdi burada görmüş olduğunuz böyle ortada, şurada daha doğrusu Bir tane dev troll var. Yanında da 3 tane vurulabilen, zaten geldiğinizde göreceksiniz. Başka hiçbir şey vuramıyorsunuz. Burada böyle küçük troller var, öyle söyleyeyim. Ve bunları kesiyorsunuz. Bakın ben bunları kestim. Bu üçünü kestikten sonra şu ortadaki uyanmaya başlıyor ama biraz vakit alıyor. Ben o yüzden ne yapıyorum? Buradaki vakti efektif kullanmak adına gidiyorum bir yan spottaki diğer trolleri kesiyorum ki daha hızlı olsun. Uyanması için beklemeyeyim. Zamandan tasarruf edeyim diyorum. Bunları da kesiyorum. Kestikten sonra yine buradaki troll açılacak ve geri dönüyorum şimdi ötekine. Şimdi bakın burada kritik nokta şu. Bu açıldı. Bakın ben bunu %30 canı kalana kadar, hatta %25 de denebilir. Canı kalana kadar kesiyorum. Bakın şimdi yere düştü. Bakın burada bir diğer troller uyandı. Ama bir tane burada renkli, bakın altında mor ışık saçan troll var. Diğer hepsini bunun üzerine çekiyorum. Şimdi bunu neden çektiğimi göreceksiniz. Bakın bunun altında etrafında kesersem bakın bu trollere birazdan donma etkisi yaratacak ve bu troller bakın dondular. Artık kıpırdamıyorlar büyüğü hariç. Görüyorsunuz bunun dibinde kesiyorum. Trollere debuff uyguluyor. Sonra büyük olan kadim troll savaşçıyı kesmeye devam ediyorum. Ve bunu kesiyorum, devam ediyorum. Bakın gördüğünüz kristalize umutsuzluk attı ve ciddi manada da çöp attı. Şimdi ben buradan devam ediyorum yine. Bunun enerjisini %25'e düşürüyorum, %30'a. Bak bu arada yıkma ve düşürme atıyor burası. Bunu geri itme. Yani kristallerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Tekrardan baktım. Yine burada tek bu troll şaman. Troll şamanın etrafına çekmeye çalışıyorum bunu ki bakın bekletiyorum bunun içinde. Bakın dondular. Geçiyorum arkalarına böylelikle. Daha fazla hasar vuruyorum. Bakın şu sekerek, dans ederek alan vuruyor. Ona dikkat edin. O biraz fazla vuruyor. DP'niz düşükse o esnada yani ister Q blok açabilirsiniz ya da iframe, çarınızın iframe ile bu hasardan kolaylıkla kaçabilirsiniz. Yine burada 3 tane var. Bunları kesiyorum. Yani buranın mantığı aslında bu ve çok zor bir mantığı yok. Basit. Bakın tekrar açılma süresi var. Ben ne yapıyorum? Hemen burada yandakilere gidiyorum. Bak şurada var. Bakın tekrar düştüm. Kristallerinizi buna göre ayarlarsanız düşmezsiniz. Ben ayarlamadım. Siz ayarlayın. Bakın tekrar açıldı bu. Ben tekrar diğer tarafa geri dönüyorum. Ki yani vakit kaybetmeyeyim. Daha efektif, daha hızlı olsun diye yapıyorum bunu. Siz Bekleyebilirsiniz ama beklememenizde fayda var. Daha hızlı kesersiniz, daha çok yap. Bakın dansa geçecek. Tekrar düştü. Bakın burada da bu mor. Mor olanın altına gidiyorum ve orada trolleri bekliyorum. Şamanı kestikten sonra bakın altta şaman toprağı enerji toprağa karışarak taşlaşmış tabaka oluşturuyor diyor. Yani diğerlerini taşlaştırıyor. Böylelikle size saldırmasını engelliyor. Ve siz onları daha rahat kesiyorsunuz. Ve tekrar diğer spota gidiyorum. Biraz yani bekletiyor. Evet dostlar, buranın mekanikleri böyle. Esasında çok zor değil. Yani çok karışık da değil. Yapmanız gereken şey belli. Ben şimdi videoya devam ediyorum. Daha doğrusu videoyu burada kesiyorum. Grind'a devam edeceğim. Bir saat sonunda da bakalım ne kadar bir gelir elde edeceğiz. Bunu görmüş olacağım. Videonun sonunda görüşmek üzere. Evet dostlar, bakın umutsuz boşluğun kutusunu aldık. Bakın nerede? Bakın şöyle yeni aldığımı da anlayın. Bakın yanıp sönüyor. Şu umutsuz boşluğun kutusu. Bu minimum 2 debo demek. Devam ediyorum. Evet dostlar, bakın boss geldi. Etrafta bu kırmızı alan demek. Boss geliyor demek. Aynı anda geldi. Bakın troll ogre geldi. Bakalım çöküş atacak mı? Atmadı. Çok kötü drop'u. Kristalize bile atmadı. Kestiğimiz için bir 5 dakikalık buff verdi bize. Geldik malum duruma. Görmüş olduğunuz üzere 8 tane mühürlü, 28 tane doğa izi, 2 tane saf sihir, 8 tane savrulan güneş, 23 tane ele geçirilmiş nefes, 19 tane kristalize umutsuzluk attık. Bu çok çok iyi bir rakam. Onun dışında 400 tane yırtılan gölge, bir tane boss geldi. Onda da drop alamadık. Kristalize bile alamadık, öyle söyleyelim oradan. Bir çöküş alabilirdik. 400 tane yırtılan gölge, 15K gibi de bir çöp aldık ki belki daha fazlasını da alabilirdik. Öyle söyleyeyim size. Yaklaşık bir saat içinde. Bir de ne attı? Bakın burada unutulmuş boşluğun kutusu attı. Bunu da hemen açalım. Bir tane kutu verdi. Bunu da açıyoruz. Şunu da açıyoruz. Bakalım bunlardan ne düşüyor. Bakın 682 tane bundan, 1 milyonluktan da 140 tane külçe attı. 3 tane de nadir Ereta'nın nadir vasiyeti diye bir şey attı ki buradan Duo'da alabiliriz. Duo'ya kadar alabiliriz. Bakalım ne verecek. Bir tane normal. Bir tane daha normal.
Hadi bir tane attı o. Yok, 3 tane debo yüzük attı. Bunlar da merkez piyasası 625M. Yani 2B gibi bir parayı şurada neredeydi? Godu köyünde. Bu arada 6-7 tane de kapras attı ama kaprasları yükseltmeye attığı için onu ayırmayı unuttum. Yükseltmeye attığı için de buraya ekleyemedim. Yani ortalamada bir 10 tane kapras alsanız, kapraslarda 1-1,5 civarı düşünseniz bir 100 M'de bir 10-15 M'de oradan alabilirsiniz. Şimdi gümüşte şeyi de satalım. Bakın 300M. Yani bir 500M de buradan aldık. 3 tane de bu. 2,5, 3,5, 4B para saatte. Şunları da açalım. Bu da var. Bunu da açalım. Bakın sonuç itibariyle bunları buradan elde ettik. 7M, 6M. Buradan elde ettiğimiz için buraya dahil edebiliriz. Yani yaklaşık 2, 1,5 daha, 2 de öyle 4B gibi bir para kazanmış olduk buradaki. Gayet iyi bir miktar. Buranın mekanikleri böyle. Mekaniklerini de öğrenmiş oldunuz. Gelip burada 300 AP'ye yaklaştığınızda, 300 AP'leri gördüğünüzde gelip burayı rahatlıkla dönebilirsiniz. Daha fazlasını da kazanabilirsiniz. Biz 4B gibi bir para yaptık. Ben tabii ki bunu en düşük ihtimalle söylüyorum. Belki daha fazlasını da yapmışızdır. Güzel, faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Lütfen beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basın. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa seviniriz. Ailemizi gün be gün büyütmeye devam ediyoruz. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.